Akıllı Para'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir bağlantı için Fexobit'e dönelim. Şu anda Sercan Yıldırım bizlerle, Hazine ve Araştırma Müdürü. Hoş geldiniz yayına. Neler aktaracaksınız bugün için bizlere?
Hoş bulduk. Tabii ki piyasalara baktığımızda geçen haftaya göre yükselişlerimiz devam ediyor. Verileri incelediğimizde geçen hafta A B'den gelen C P I verileri beklenti durumunda geldi. Aslında aylık C P I verisi beklentinin aşağıda geldikten sonra riskli asetlerde aslında biraz daha yükselişler gözüktü. Ve genel olarak baktığımızda sadece riskli asetler değil, kripto tarafında da yükselişler gözlemlendi. Ve hafta sonu da incelediğimizde biraz daha stabil geçerken hafta başına tekrardan hareketli başladık. Bu verileri beraber inceleyelim isterseniz. Şimdi kripto market cap'ine baktığımızda geçen hafta sekiz yüz on milyar dolar olan kripto market cap'i bu hafta baktığımızda bir trilyon dolara kadar geldi. Yani geçen hafta oranla şu anda incelediğimizde yüzde on yedilik bir artışla yüz kırk milyar dolarlık bir giriş olduğunu gözlüyoruz. DeFi tarafındaysa bakıldığında otuz beş milyar dolarlık olan market cap'inin kırk iki milyar dolar olduğunu, yaklaşık olarak yüzde yirmilik bir artış olduğunu görüyoruz. altı milyar dolar da buradan bir hacimsel olarak bir büyümenin olduğunu görüyoruz. Bitcoin tarafına baktığımızda şu anda fiyatlaması yirmi bin iki yüz elli olarak gözüküyor. Şu anda e, verileri incelediğimizde gerçekten geçen haftaya göre e, yüzde on yedinin üzerinde bir artış var şu anda incelendiğinde ve detaylarına baktığımızda da şu anda yirmi bir bin beş yüz önemli bir direnç noktası olduğunu görüyoruz. Ve yirmi bir bin beş yüzün kırılması durumunda sırasıyla girebileceği noktalar yirmi iki bin yedi yüz, yirmi üç bin beş yüz ve yirmi beş bin beş yüz olarak görünüyor. Destek noktalarını incelediğimizde ise yirmi bin iki yüz ve e, şu anda da on dokuz bin beş yüz ana temel destekleri oluşturuyor. Aslında Bitcoin'in temel destek tarafına baktığımızda yaklaşık olarak üç yüz seksen bir gün sonra tekrardan iki yüz günlük hareketli ortamın üzerine çıktığını görüyoruz. Bu bir önceki ayı tarafında üç yüz seksen altı günde. Yani aslında baktığında döngüler hep birbirine benzer bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Ethereum tarafına baktığımızda şu anda fiyatlaması bin beş yüz dolar civarında gözüküyor ve bu fiyatlamanın tabii ki altında ve üstüne geldiği zaman alt destek ve direnç noktaları da bulunuyor. Şöyle detayları incelediğimizde tekrardan e, bakıyorum detayına. bin beş yüz yetmiş doların üstü bin altı yüz dolar bir direnci bulunuyor. Bunun altında bin beş yüz dolar bir destek direnci bulunuyor. Bunu tabii ki genel ana desteğine geldiğimiz zaman da e, bin üç yüz on sekiz bin dört yüz elli beş ana temel destekler olarak gözüküyor. Bu coinlerin dışı şu anda ayrışan farklı coinler de bulunuyor. Alchemy'ye baktığımızda son iki günde yüzde yetmişlik bir artış gerçekleşti. Bunun tabii daha haberler kısmında geleceğiz. Biraz da aslında zincir simetriklere değinmek istiyorum. Zincir simetriklere geldiğimizde ise şöyle, Bitcoin yedi günlük hareketli ortama son dört ayın detayına baktığımızda e, zararda olan adres sayılarının on altı milyona indiğini görüyoruz. Bu aslında dört ay civarına baktığımızda yirmi bir milyon adresten on altı milyonmuş. Aslında bakıldığında gerçekten zarar edenlerin belli bir kısmı aslında kâra geçtiğini görüyoruz. Ethereum tarafında da yine aynı şekilde yedi günlük hareketli ortalamayla son bir ayın e, adres sayılarına baktığımızda ise bu da otuz sekiz milyon adresi düştüğünü görüyoruz. Yani yaklaşık olarak Geçen ayda on milyonluk bir aslında adresler tekrardan kâra geçmiş olduğunu görüyoruz zincir üstü metinlerde. Ve geçen hafta göre de bakıldığında da gerçekten hızlı bir yükselişin devam edeceğini, önümüzdeki günlerde devam edeceği şeklinde e, kanılar bulunuyor. Lakin bugün F O M C üyelerinden e, Williams'ın konuşması var. Bu akşam saat on birden sonra fiyatlamalar biraz daha geriye çekilme ihtimalleri bulunuyor. Ama genel görünüm şu anda biraz daha olumlu gibi gözüküyor. Biraz daha haberler kısmından bahsetmek isterim. Özellikle şu anda e, Çin tarafında önemli bir haber geldi. Bu da Çin dijital yuanı ilk kez e, menkul kıymet ticaretinde kullandı. Ve şu anda bakıldığında da kendisi pilot şehirler seçmiş ve pilot şehirler yaklaşık olarak bakıldığında da iki milyar dolarlık bir dijital yuanın döndüğünü aslında izlemliyoruz. Visa'dan bir e, haber geldi. Alchemy haberi yüzde yetmişlik artışın sebeplerinden birisi. Visa üçüncü taraf işlemlerde e, köprü olarak kullanacağı kripto tarafında Alchemy'yi seçti. Ve bu da aslında iki yüz ülke bazında ve kripto tarafında ödemeler açık olan ülkelerde e, bu anlamda fiyatlamanın ve işlemlerin devam edeceğini gösteriyor. O yüzden fiyatlaması ve büyük kuruluşların da bu taraflara girmesi biraz daha kripto tarafına fiyatlar yükselirken daha da yukarı doğru hareketlenmesine sebep oldu. Farklı bir haber de Twitter'dan geldi. Twitter'dan aslında bir hashtag özelliği var. Artık siz Twitter'a hashtag'ten e, kriptonun ismini yazıp yana dolar işareti koyduğunuzda artık hacim ve fiyatlamasını da görebileceksiniz. E, kısa da haberler kısmında böyle özetleyeyim. Piyasalar şu anda olumlu gibi gözüküyor. İlerleyen zamanlarda tekrardan değerlendirmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.